Ha gelen var.
Abi bayağı giden var.
Allah'ım yarabbim, buraya da gelen olur mu ya?
Vallahi bir baktım Özgür'ü açık gördüm dedim bunun yanında Emrah Emrullah da vardır dedim. Ondan sonra bari oynayalım biraz.
Bura mı iniyoruz?
Ha gel gel buraya inelim.
Emrullah yok.
Siz ileri mi gittiniz?
Dedim
Oğlum ben Bilal, Bilal'i eklemedim ki arkadaşlar çıkartayım.
Vallahi biz toprağımla geride kaldık.
hayır bari yok
Toprağım ileri gitmemiz lazım.
Kanka sallan sen biraz da. Solda araba var. Oraya gidelim direkt, beyaz araba.
Abi ben mutantımı aldım abi. Düşmanlar bana salın.
Özgür gel gel sola gel Özgür.
Ben hemen şuradan bir iyi kötü bir silah alayım da abi. Ne olur ne olmaz. Yolda nasıl bir çükede <laughs> geleceğimiz belli olmaz. Biz de bir çıkalak ayağımıza.
Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım.
Allah seni kahretsin.
Sen direkt olduğum yere doğru bu şekilde gel.
<clears throat>
Oğlum ben neyim? Hacker gibi parmaklara bak ya. Allah'ım yarabbim.
Yarın çıkan da şöyle bir ara arkadaşların yanına kahve içmeye gideyim.
Bakayım kankam git.
Arkadaşlar şu çömlekleri kırmanın taktiği bu. Sessizliği.
Gel gidelim Özgür. O şeyi atlayan oldu mu be? Mavi yere.
İki yedek var, iki yedek var, iki yedek var. Arkaya gidin arkaya. Bize gelmeyin, siz oraya gidin ha. Benim yanımdaki kim?
Nereye arkaya?
Bilal'miş.
benim ya.
Sizin oraya geliyor, sizin oraya. Bizim buraya gelmeyin. Army base var ya, Army base. Buraya gidelim bence.
Army adam indi.
Öyle mi?
Ha.
Ee, önümüze adam indi. Baksana birbirine R P G atıyorlar.
İki seviye yelek var orada. Kapı açılmıyor lan.
Oğlum adam bana R P G attı, kafamın dibine geçti. Ananı avradını.
Ha buraya düşüyor lan.
Ananı satarı.
Bilal kaç, Bilal kaç. Canını kurtar. <laughs>
Pezevenge bak da ağzımın içine sokuyordu vallahi.
Şu araba var burada. Hızlı arabaya binelim gidelim.
Gidek gidek buradan çıkalım abi, öleceğiz.
O adam
Tepe kaldı burada.
çok iyi yere salladı ha.
Vallahi oğlum sesini duydum vallahi.
Gel gel.
Rüzgarını hissettim.
Alalım şunları gidelim hadi gel.
Dedim herhalde tepeme düştü bu.
Hiç uğraşma, yürü yürü bin. Emrullah bence direkt şu Army'nin etrafından
Evet.
Ananı sat. Hoş pezevenk.
Nereye? Nereye?
şuraya gel abi, bak şuraya.
Soldan sıkıyor.
Ya o
Göremiyorum ki işaretini.
az önce oynadığımız adam nasıldı ya?
İşte şeyde
Salak bombayla bizi bayılttı.
şu şurası bak.
Yolu takip et.
He tamam tamam tamam. Tamam.
La oğlum.
Ne diyorsun Özgür bu konuda?
Hangi konuda?
Bir tane sığır köprüde bize bomba attı. Takım bizi bayılttı değil ya.
He ya. He ya. O değil de e-sporcuyu gördün mü? Sizin içine geldi bizi vurmaya. Ağzına sıçıverdim pezevengin.
He. <laughs> Mal bir de atlıyor orada içine giriyor.
Galiba çok YouTube'da şey izliyor herhalde.
La o,
E-sporcu izliyor.
o son üçlüyü gördün mü? Beni fark etmediler orada.
He dedim ya ulan Allah seni kahretmesin mermisi yok dedim bunun da.
Ben
<laughs> Tırt etti mermi bitti. <laughs> Dedim Bilal mermi tak Bilal.
ya ben lan ne bileyim grupta olduğunuzu bakıyorum bakıyorum.
Bu silahlar mermisi çalışmıyor.
Gel.
He. Allahu Ekber. O iyi zıpladım üstünden.
Ben sesleri diyorum orada değiller bunlar grupta değil.
Kayanın, kayanın yanından geçtim ben. Üstüne zıplamadım.
Senin mermi bitmiş orada. İçinde on beş mermi vardı.
Vay.
Bir sıktın mermi bitti zaten.
Ama birini bayılttım da lan bombam olsa atacaktım ben oraya.
He. Ama ilkinde şarjörün dolu olsaydı ikisini devirdin sen onların.
Önümüze gelelim mi önümüze?
Büyük bir ihtimalle alırım.
He, önümüze gidelim mi? Warzone'lara gidelim mi?
<clears throat>
Duralım mı burada?
Olmadı uçlarda dur ya.
Sen, sen. Buraya gelen olmamış sanki. Alabilirsin burayı. Bence alalım buraya ya, zaman kaybetmeyelim.
Geçtim.
Orası alan dibi yakın ya, orada yatalım ya.
Gerçi lan geliyor ya. Ya ne araba var yolda.
Araba değişelim. Benzin bitecek. Araba değiş. Benzin bitecek. Allah ne oluyor lan?
Vallahi bir şey istesek bulamayız böyle araba.
Acayip bir şey oldu. Binin binin bin. Aksire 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 aksire.
Özgür sen de dörde geçmişsin.
Ha bu depoları da alabiliriz. Depoları da bakabiliriz. Bir şeyler var mı?
Dörde mi geçmişim?
He.
He, ortaokulda okuyordum ben. Şey, üçüncü sınıftım. Yani o anlamda mı diyor?
Ne dördü lan?
Ne dördü? Ben anlamadım.
Yok yok beş diyorum. beş. PlayStation beşte oynamıyor muydun sen?
Yo, bir gene beşteyim.
Ben de niye dört görünüyor ki?
Yalan söylemişler sana.
Allah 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 Allah. Yalandan salın bana.
Ben dedim bak
Hücum Emrah önünden salmayın. Bağlayın şuraya onu.
Bana da lazım. Dipçik dikey dört x.
bana bir barrel çok iyi olur.
Vallahi Emrah'ı öne salarsanız bir şey bulamazsınız söyleyeyim. <laughs>
Ha,
Ben hiç bakmıyorum ha. Direkt kareye basıyorum alıp geçiyorum. Giderken yolda atıyorum ne lazım.
Sonra o sonra bak yani ha bu lazım değilmiş diye atıyor. O sonra, ha bu da lazım değilmiş diye atıyor.
<laughs>
Attığı
Oğlum direkt
hadi oğlum.
şeyler de büyük ihtimal sana lazımdır yani.
zamanla takarım.
Barrel.
Ha bu da lazım demiş. Ha bu lazım. Dur bunu koyayım. Ondan sonra atar atar sonra der ki ha bende vardı ya ben attım onu. Lazım değildi.
Zıplayacağım ya.
Şey ikinci üçüncü katta oturuyorsan bence zıplama.
kırk beş A C P lazım. Görürseniz söyleyin. kırk onu oynayacağım.
Ne istiyorsun?
kırk beş A C P.
kırk beş A C P.
Gel gel ben atıyorum gel. doksan tane attım buraya. Şöyle işaret.
Tamam geleceğim. Şuraları bir lootlayayım.
İkisi yelekler. Burada var kırk beş A C P.
Bak bulunduğum yerde kar doksan sekiz.
beş elli altı. altmış iki.
Kar doksan sekiz alırım ya.
M yirmi
İşaret.
Oğlum artık ben şey yapabiliyorum.
dördü vereyim mi sana onun yerine? Karı ben alayım.
He?
altı x var. Bak aynı kar doksan sekizin olduğu yerde altı x de var.
Ne diyorsun Özgür?
Başka bir kar doksan sekiz daha bulursanız şey yapabilirim.
M yirmi dört mü diyorsun Özgür?
He.
Tamam onu alayım ben, sen kar al. Sorun değil.
Tamam ben kar alayım. Çünkü karın mermi gidiş şeyine daha alışığım da.
Tamam ver bana M yirmi dördü.
Nasıl bir pazarlık ya? Millet hep kara alıyor, bir şeyler yapıyor.
Yok kanka onun mermi gidiş hızına alışığım ya. O yüzden.
Zaten şey daha kolay. Kar, karla vurması daha kolay.
Ver bana. Nerede Özgür? Bıraktın mı?
Ha, yok almadım ki. Daha gitmedim oraya.
Nerede o?
Bilal biliyor yerini. Galiba sarı işarette. E sen gelmiyor mu hadi?
Abi bana bir M dört yüz on altının kıçı lazım.
Allah. O neydi?
Ben yaptım.
Dikey verebilirim sana istiyorsan.
Yo, M dört yüz on altının kıçı lazım sadece.
Beril var orada.
Benim burada var benim.
Yo, M dört yüz on altı kıçı kıçı lazım abi.
Benim var benim diyelim.
Tamam. Ha bak altı x var burada.
altı x alacağım M yirmi dördü.
Kar nerede ya?
M yirmi dört var benim burada.
O altı x'in işaretimde.
Ben de M yirmi dört oynayayım ya.
Tamam buldum.
He buldum. Ben de kar doksan sekiz buldum.
Nerede o? Tamam.
Çantamda yer mi yok? Nasıl yer yok lan?
Valla benim de şimdi öyle dedim mal.
sekiz istiyor mu? Toprağım.
Yok. Hayır.
İstemem sekiz x. altı x'im boşa çıktı.
Çantamda yer yok diyor.
altı var benim altı.
Ha altıyı alırım ben ha.
Hayır altı var benim.
altı x'im boşa çıktı.
sekizi diyor Özgür.
Yok işte şimdi altı x'i başkasına verebilirim diyorum ya.
Sürücü bıraktım buraya.
Karar.
Al.
Ha bak o silah bak uzatılmış var ha. Toprağım çıktığın yerde.
Hangine?
Sniper'a.
Hani nerede?
Diğer evde. M yirmi dördü aldın evde. Ben ne alacaktım ya? Beril nerede diye? Şurada bir yerdeydi Beril.
Benim işaretim yerde vardı. Alan geliyor.
Geldim.
<clears throat> Ben
Araba araba alalım. Araba alan a, arabayla oynarız alana.
nerede gördüm ya? Onu şurada koşarken görmüştüm ben.
Araba biz nereye bırakmıştık? Hatırlıyorsunuz mu?
Araba girişte.
Ha şurada işte Beril.
Girişte nerede?
Hafif kabza var.
Vallahi Özgür onu bulamadım ya. Boş ver.
<clears throat>
Hemen şurada abi.
Bulamadım kanka ya, boş ver.
Dur alabilirsem alacağım sana.
E M S için susturucu bulursanız alırım.
Ee, bandaj atayım bari. Attım. Gene alamadım. Bir tane boost diksem alırım herhalde. Gene alamadım. Bir boost daha içsem alırım herhalde.
Hadi hazırım ben.
Heh, aldım sana uzatılmış. Geliyor.
Aldın mı?
Önceden şu paltoları var ya. Çıksa da giysek diyorduk. Her yerde siyah palto çıkıyor artık.
Ya ben de diyorum ki niye çantaya bir şey alamıyorum? Üç tane bomba varmış.
Şunları verivereyim sana. Fight'a might'a girersek. Aa bak M dört yüz altı kıçı var.
Ö, aldım aldım.
Al onları. Sonra alması kullanırım sen. Emrullah.
Hı?
Hadi.
Şeyi almayacaksın mı?
Neyi?
altı x'i.
Abi şu alan ucuna bir gir bir hemen bir canımız bir yenilensin ya.
Gözüm kaşındı. Ya hak. Evet. Emrullah'ın boostunda demek ki alkol varmış. Allah'ım sana geliyorum.
Anam dedi. <laughs>
<laughs> Emrullah ölmeden indir bizi arabadan. <clears throat>
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında.
Evet.
Altından karşıya mı geçelim? Evet, karşıya geçelim.
Bu uzaktan eğitimle almış ehliyeti belli yani. Uzaktan verilen eğitim ancak bu kadar araba sürdürülür. <laughs> Al, al.
Kanka bak şimdi vallahi öleceğiz ya.
Al. İşte bu. İnternet üzerinden eğitim aldığı için.
Köprüye bakın köprüye. Ben online silahla kazandım ehliyet şeyini.
Bence alana girip bir yerde yavaşlayabiliriz artık.
Bence çok girdim.
Evet.
Araba var zaten altında.
Peki şu gördüklerim adam mı? Değilmiş.
Yalan söylüyor. Orada adam yok.
Benden kırılma oluyor ya. Niye kırılma oluyorsa?
E,
Şu altımıza bakabiliriz işaretlediğim yere.
Ben sniper namlucu bulmuştum.
on beş tane bandaj kullandı.
Ama.
dokuz tane kullanmışım. Bir maçta T T'deki düşman öldürmüş. Bir öldürme kaybetti. Kaza parası kazan.
Drop'u nereye atıyor?
Aa drop drop.
Nereye attı hani? Atmadı ki.
Attı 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 attı. Atlayın atlayın.
Ha attı, önümüze attı la. Tam önümüze attı. Emcükleyin. Vurun Emrullah'ı.
Devam et, devam et. Sis var mı sis?
E, flash'ım var.
Ya batarız ya.
Oyun şu an var ya bizim kazanmamız için her şeyi yapıyor.
Artık buradan da kazanamazsak artık yani yuh bize.
Nerede la bu?
Yani yuh diyecek. Peki ben bunun altından kalsam ölür müyüm arkadaşlar?
<laughs> Dene bir lan.
Evet. Evet.
Dene bir dene.
Oluyor oluyor oluyor. Bayılıyorum.
Bırak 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 denesin.
Aa ölüyor ölüyor. Ben, ben, ben yayında görmüştüm.
Bırak dene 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 dene
Yayında görmüştüm.
Ana avradı.
bir dene.
Dur.
Allah seni kahretme, dene bir. Aa Groza'yı ben alayım. Alacak yoksa.
Ananı satayım. Avuk geldi ya.
Avuk değildir lan. Avuk'un spreyleri düz gider.
Ben alırım ya bunu. Bir saniye.
Ben ne almışım? Ben kaskı kaçırmışım.
Aa M K var. M K alın M K.
M K'yı ben alayım ya.
Allah M K.
Ha, M K alıyor mu burada?
Yani kim hangi silahta iyi oynuyorsa onu alsın.
M K.
M K'yı ben alayım M K'ya.
Bak M K burada.
Orada drop da var.
Hangi dropta?
Al, al işaretimdeki.
Oğlum ben üç dereceliği almadım mı lan? Arka arkaya bastım almamıştım ki.
Vallahi ben al. Bak ben alacaktım da. Allah amına koyayım, o
Aa
Aha adam adam adam.
kadar kişi adamın içinde bana mı sıkıyorsun? Amına koyayım salağa.
E'de daşta. Vurdu beni ipni çocuğu bak.
Ya ibne ya. O kadar adam içinde geldi bana sıktı ya da.
göremiyorum, açım yok, göremiyorum.
E'deki daşta. Diyor.
Oğlum iyi vuruyor lan bu.
Hile hile.
Bandaj basın şu görevi yapayım bari. Şimdi bu akıllı, aklınca bizi alana sokmamaya çalışacak ama biz bu oyunu bozarız.
Nerede?
Yeşil işaretle mi?
Evet oradaki daşta.
Oradaki taştı.
Tamam, sakin.
Hadi.
Boostlarımızı fullleyelim. Canımızı dolduralım, ondan sonra fight atalım. Direkt düşmeyelim.
Ha, bu sefer de bana sıktı bak. Küçük kaltak.
Ben şimdi aklını alacağım.
Geliyor.
Hayır, ileride ileride bak, ileride kaçıyor.
Nerede?
İleride koşuyor bak, daha koştu gitti.
İşaretim de bir tane soru
Abi biri de burada olabilir yani. Diğeri kaçtı gitti. Şu tarafa doğru kaçtı gitti bak.
bir tutamak bulabilsem.
Dikey mi?
Oh.
Bir tutamak daha lazım.
Yedi birinden o.
Benden benden.
Dikey mi istiyorsun sen?
Muhtemelen kafaydı galiba. Şu ağaçta.
Tutamakçı.
Yeşil ağaca bakın.
Evet evet.
Yo mavi. Mavi ağaca bakın göreceksiniz.
Orada orada.
Tutamakçı.
İkimiz halinde üçümüz halinde çalışırsak onu düşürürüz.
Abi almadı.
Aa alan geliyor.
Abi şu M K'yı alamadım ki ya.
Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor.
M K neredeydi ya?
Ne var bak şu. Emrullah burada burada. Bunun için A V M var.
Aa, A V M var.
Ben, ben alamıyorum.
A V M almıyorsunuz mu?
Ben alayım ben alayım. Nerede abi?
M K'yı aldın mı?
Bir saatte binmemiz lazım.
Bak M K'yı da almamış. M K'yı ben alıyorum o zaman.
Şey, arkadaşlar gidelim. Alan geliyor.
Susturucu var bunda, A W P'ye takabilirsin.
Gidelim. Bittiyse lootumuz gidelim.
Araba gidiyor.
Araba geliyor.
Geç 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 geç. Bas onları, ben spreyleyeceğim, bas. Yanıyor zaten o.
Aa, arabası yanıyor. Arabası yanıyor.
Yanıyordu işte, spreyleyeceğim.
Az daha sık.
Yavaş kanka, yavaş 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 yavaş.
Anam avradını. At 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 at.
Ee,
Oo, dolu.
Soldan sıkıyor biri.
sıkma be işte, karışma.
Ha S S batan kızın hepsi burada la. Tolga da burada o zaman.
Bak gidiyor ondan sonra. Aa, karşıdan buggy geliyor. Buggy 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 buggy.
Tam önüm, tam önüm, tam önüm.
Öleceğiz şimdi.
La, la, motorlu bir de arada. Bak, bak, arkada
Sendeyiz, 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 sendeyiz.
Oğlum adam yan yan.
Bu var, bu var ya bizim sonumuz olacak ha. Bu nasıl bir oyun ya? Arkadaş bizi indirin şu tepede bir yerde ya.
Doldu ya.
Dur dur, bu- burada indireceğim, burada indireceğim, dur.
Oğlum gazın içine gir.
<clears throat> Dur lan, dur lan,
Allah seni kahretmeyin.
Sol üst dolu dolu dolu, sol üstü dolu.
dur oğlum. Bura dolu mu?
Solda, soldan sıkıyor. Otun içinde, otun içinde sol.
Solda dolu.
Anam avradını. <laughs>
Oğlum şu üstü al
adam
Dur, alan küçüldü, alan küçüldü.
la.
Alan küçüldü, alan küçüldü.
Ortada kalacağız ya.
her niye sıkarsın?
Önümüzdeki şeylere kafa açacağız.
Geliyor gidiyor bizi sıkıyor. Bak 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 ana.
Her yer dolu. Yerimiz çok kötü.
Herkes
Her yer dolu, her yer.
Buraya kafa açacağız. Buraya kafa açacağız.
Çok güzel attı kanka.
Arkada kaldık.
Beyler buralarda bir tutamak bulursa alırım.
Ya.
Üç level çanta var benim burada.
Acayip kasıyor şu an. Ha?
Üç level çanta var benim burada. Tamam, burayı alırız. Tutalım yeter burayı.
Tutamak,
<clears throat>
tutamak yok. Tutamak.
İçeri.
Hadi oğlum tutamak.
Çatı dolu.
Bozuk koyuyorum. Bir de tutamak. Evet. Hadi tutamak.
Şu evlerin olduğu yerde de adam var.
Evet orası dolu.
Hadi oğlum tutamak.
Yerimiz çok kötü ya.
Adam burada.
Nerede?
Şurada işaretledim, maviye bakın.
Çukurda mı ileride mi?
İki kişi geliyorlar, iki kişi geliyorlar. Mavide, mavide iki kişi.
Aldım birine.
Adamsın abi.
Şu tuk tuk gibi şeyin arkasında bak.
Tepeye dikkat et. Tepe. Özgür arkan tepe.
Biri şurada.
Bir tane yedi benden. Bir tane daha yedi benden.
Araba geliyor.
Ev sıkıyor evi. Ya ev bizi çok güzel biliyor ya. Alan bir küçülse bize bir verse alanı var ya, mükemmel olacak.
La. Ne şerefsiz ya. Diğer ağacın orada.
Ara ara. Araya gidin araya. Oo, çok oyuncu var var ya. Fena kasıyor.
Şurada bir kask görmüştüm onu alayım.
Sanki yerimizi değiştirsek daha mı iyi olacak ne?
Alan küçülse ona göre hamle yapacağız.
Adam gelmiş. Adam dibimizde. Bence yatın.
Şu hangar bize iyi çalışıyor. Aha siktir. Alanı bizden aldı. Ne koyayım ya.
Araba nerede?
Sisleyip çıkmamız lazım o zaman.
Araba nerede araba?
Burada bir yerdeydi.
Araba geride ya.
Hadi burada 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 gelin. Gelin gelin.
Geliyorum. Geliyorum.
Hadi Özgür alanı küçülteyim.
Geldim.
Alana gireceğim direkt kafa açacağım ha. Boş bir yere.
Emrullah sağ üstümüz, sağ üstümüz dolu.
Nerede gireceğim ki abi başka? Her tarafta yedi kişi var burada.
Şu depoya gerek.
Adam var orada. Arkamızda da.
Bura nasıl?
Adamlar
Allah. Devrildik zaten. İn,
Bitti
adamlar aşağı
in.
abi.
var.
Bu sağ atan kim lan?
Bu ne lan? İleride mi yatıyor?
La Allah.
Geliyor.
Çok birleşik oyunlar.
Soldan gelecek. Ya, kim götü bu çeksi bir?
Kitleyim.
İsterseniz bana doğru gelin.
Sağında.
Kitleyim.
Çıkar oradan. Çok güzel kafanı.
Çok güzel.
Abi bak üçünüz aynı yerde oynuyorsunuz. Birbirinize şey yapıyorsunuz ya.
Hadi oğlum, alan gelecek. Evet.
Çok sıkıştırıyoruz birbirimize.
Baydım birine.
Tamam.
Tamam, biri öldü.
Alana gidelim lan.
Alan, alan oynayın.
Bir tık yanaşalım alana.
Alan oynayın.
Droplar dolu mu Emrullah?
Önümüzde kimseyi göremedim. Bana çoktan sıkmanız lazım ama kimseyi göremedim.
O zaman otu içinde yatıyorlar.
Benim can basmam lazım.
Onlar gitti ya.
Öldü değil mi onlar onlar?
Şu otların içinde yatıyor olabilirler ha.
<clears throat>
Evet evet bunların hepsi otların içinde yatıyor şu an.
Hepsi alana gitti herhalde onların ya.
Bilal, Bilal sağ tarafın açık bak. Taşın olduğu yere şuraya iyi bak. Bak şu işaretime.
Sağ taraf orama. Onu göremedim şu anda. Biz nereye kavralacağız lan?
Ağaçlar ağaçlar.
Abi bir tek ben bir şeydeyim şu an.
Sisi,
Kilitliyim.
sisiniz var değil mi?
Valla sis yok.
Arkamız komple bitti.
Şu soldan da sıkıyor biri ha.
O zaman S S Batuhan gibi kaldı.
Herifler otların içinde ya.
Emrullah sen nereye gittin? Çok ayrıldın abi ya.
Ne yapacağız abi? Mecbur gideceğiz biz de şimdi. Alan gelecek.
Tepede tepede solda. Şu ağacın dibinde.
Ha gördüm daşta.
Ağacın dibinde.
Daşta la.
Orada da vardı ama orada da var. Emrullah oraya bakabiliyor mu? Ya biriniz bakabiliyor musunuz?
Biri bana vurdu.
Ben göremiyorum ya.
O kaya dolu, kaya dolu. yüz seksen beş kaya dolu. Açtı adam.
Gidiyor. Geliyor.
Otun içinde.
Düştü biri.
Evet. Biri gitti. Biri buradan gitti. Evet. Kaldık bire bir. Geliyor taşın arkasında.
Arkadan geliyor.
Ağaçtaki bayıldı. Ağaçtaki bayıldı.
Ağacın arkasında, ağacın. Şu ağacın arkasında.
Ağacın arkasındaki bayıldı.
Tamam. Ağacın oradakini aldım.
Bu taraf bitti mi?
Şu taşın arkası kaldı.
Ben ağacı düşürdüm. Şu kaya var, kaya kaya.
Tek kişi, tek kişi, tek kişi, tek kişi.
Şu kayaya var. Birisi buraya oynadı. Kayaya bakın.
Ha tek kişi. O başka yerde o.
Arka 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 arka.
Aa.
Ay be.
<laughs> Ne oldu lan?
Oğlum şunu bırak sağlasın ya. Oğlum şunu bırak sağlasın ya. Oğlum şunu bırak sağlasın.
Ne oldu lan? Kardeşim ne oldu? Ne oldu?
Hmm.
Emrullah neredesin? Spreye bak. Gel gel Emrullah. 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 Emrullah.
Ya.
Spreye bak gel bir gel. Spreye bak taştaki. Bak.
Çıktım. Çıktım.
Evet arkadaşlar güzel oyun oldu. Elinize sağlık.
Dedim ya bak, oyun kazanmamız için her şeyi yapıyor.
Evet videoyu aldık. Kaydoldu.
P U B G bakmıştır lan bunlar sabah.